Günaydın canım Türkiye'm. <laughs> Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben yine sabah yürüyüşüne geldim. Sahile gelmek üzereyim. Şöyle hemen gösteriyorum. Hava yine bildiğiniz gibi. Giden bir VJ vardı. Cem Cemilay. Hala var mı bilmiyorum. Hep şey böyle, günaydın canım Türkiye'm. Hep böyle açardı. Aklımda nedense o kalmış. Ben yine sahile geldim. İstikrarım peki. Haftada bir sonu. Haftada 3'e çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Aslında sabahları çok üşeniyorum kalkarken falan ama şu sahile gelince iyi ki gelmişim diyorum. Yani hem hava çok güzel hem sahil çok güzel. Glutenle güncellememi yapıyorum. Aslında düne kadar çok iyiydi ama dün bir dilim baklava yedim. O yüzden bozulmuş oldu. Adam elinde kahvesiyle yürüyordu. Neyse dün iki dünya bir dilek. Onu izledim. Çünkü böyle herkes ağlayarak videolar falan paylaşıyor. Dedim neymiş bu? Böyle bir aşk tesadüfleri sever yapılmak istenmiş. Ama hiç olmamış. Bak ben ki her şeye ağlayan bir insanım ben. Reklama bile ağlamışlığım var. Ben olmamış diyorsam gerçekten bir sıkıntı vardır. Mesela aşk tesadüfleri severdi. Ben bayağı ağlamıştım. Onlar işte küçüklüğünden beri aynı mahalledeler. Sonra bir karşılaşma hikayeleri var. Yani aşama aşama kat edilen bir yol var yani. Buradan Türk dizi sektörüne duyurulur. <laughs> Bu hafta Erenler hafta sonu denize girecek. Ben de bir deneyeceğim. Rüzgar olmazsa. Hava çünkü güzel. Ama rüzgar olmazsa bir çıkıp, bir girip bir çıkarım hemen giyinirim diye düşünüyorum. İyiymiş. Yakında buraya taşınalı tam bir yıl olacak. Geçen sene bu zamanlarda falan artık gitmeye karar vermiştik. Evet, bitirdim. Şimdi oturacağım biraz. Manzarayı izlerim. Sonra markete uğrayıp eve gideceğim. Bir tane gluten diyorum. <laughs> Bir tane yulaf gördüm. Yulaf tarifi gördüm. Onu yapacağım. TikTok'ta görmüştüm. Size de göstereceğim. Hem de tadarız güzel oluyor mu? Sevgili arkadaşlarım, ben yulaf yapamadım. Gittim yumurta falan yedim o gün. Yani dün yürüyüşten sonra. Şimdi bugün de bir AVM'ye geldim. Birkaç işim var. Ay çok güzel yılbaşı süsleri yok.
Çok güzel yılbaşı süsleri yok mu peki? Şimdi biraz dolaşacağım, sonra bir kahve içip eve döneceğim. 22 derece. Hiç böyle kış gibi hissetmiyorum. Hiç yılbaşı gibi de hissetmiyorum. İstanbul'da yılbaşına bildiğin Kasım'da falan o ruha giriyordum yani. Şimdi aralığın ortasına geldik. Şimdi bir Mango'ya bakacağım biraz. Bayağıdır mağaza gezmiyorum. Mağaza dolaşmayı da hiç sevmiyorum. Acaba benim gibi olan var mı? Ben mesela sadece online alışveriş insanıyım. Olmazsa iade diye bir şey var sonuçta. Mağaza dolaşmak pek benlik bir şey değil. Eskiden Mango'yu daha kaliteli bulurdum. Yani daha güzel bulurdum. Şimdi biraz daha tek tip, birazcık Massimo tarzına döndü. Kalite olarak değil, tarz olarak. Eskiden sanki daha teenager şeyler de vardı. Komik bir şey söyleyeceğim. Mağaza dolaşmak benim şekerimi düşürüyor. Yani böyle direkt bir açlık falan oluyor. Böyle ağzıma bir şey atma isteği doğuyor. Ama çok komik yani. Kimse de duymadım böyle bir şey. Henüz daha hiç kaban falan bile giymedim yani. O yüzden ne alınacağını da bilmiyorum ki. Burası sıcak hala. Mesela Antalya'daki insanlar iki yağmur yağsın hemen kürk falan giyiyor. Çok komik. Ben de öyle olacağım yani. Ne yapacağım? Bu kürklerim var benim de. Bir yerde giymem lazım benim de. Evet, ben yoruldum. Gideyim de kendime kahve alayım. Bir de şey oluyor. Sizde de öyle mi? Bir gün önce moralin çok bozuksa ertesi gün böyle overdose mutlu oluyorum. Bugün böyle bir keyifli günümdeyim. Dün değildim. Şeyler denemeyi çok severdim mesela. Artık benim içimin yaşama sevincim mi öldü acaba benim? Evet, ben eve geldim. Şimdi söz verdiğim gibi o yulaf tarifini yapacağım. Hazır karnım da aç. Birlikte yapalım. Bu videoyu da öyle kapatalım istedim. Şimdi ben bu tarifi TikTok'ta gördüm. İlk önce bir tarife bakayım. Şimdi 50 mililitre süt diyor. Hindistan cevizi yoğurdum yok. Bunun yerine süzme yoğurt kullanacağım. Bir yemek kaşığı bal, bir shot espresso, 2 yemek kaşığı da chia tohumu. Sonra bir tane muzu doğrayacağım. Tereyağı da böyle soteleyeceğim. Birazcık tarçın koyacağım. 2 yemek kaşığı granola, 1 yemek kaşığı da fıstık ezmesi yapıp bitireceğim. Tabi burada şimdi chia'yı falan 30 dakika bekletmek gerekiyor. Bekleteceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben göz kararı sütümü koydum. Yoğurdu koyuyor, espressoyu koyuyor, balı koyuyor.
Aynen burada daha iyi oldu. Şimdi şöyle yoğurdumu da koydum. Şimdi espresso shot'ımızı getireyim. Bu kadar kısa çekim yaptım. Bunu ekliyorum. Şimdi 2 kaşık bal, pardon. 2 kaşık chia. Çok değişik bir şey oldu ama bakalım güzel olacak mı? Şimdi ben muzlarımı böyle doğradım. Yağını eritiyorum. Muzlar biraz Mortingenstraße olmuş. Nasıl Almancam ama. Ama bakalım. Merak ediyorum son halini. Evet, muzlarımız fokur fokur pişiyor şu an. Şöyle oldu. Değişik bir tarif oluyor. Sonra tarçını unuttum. Hemen tarçın. Neyse, ben tarçın çok sevmem zaten. Aşırı olmamış oldu. Sonra ne yoğurt koyacağız? Dolaptaki o şeyi koyacağız. Muzları koyacağız. Granolayı koyacağız. Fıstık ezmesi koyacağız. Sonra da yiyeceğiz. Bir de bunu yiyebilir miyiz? Burada böyle bir şey var. Bunu da yiyebilir miyiz? Kızım ne oluyordu? Ne oluyordu? Ne oluyor? Orada. Ne oluyor? Konudan alakasız. Açık renk parke pişmanlıktır. Bak, sürekli temizlik yapmak zorundasın. Bir de biz halı kullanmıyoruz. O yüzden böyle bir de benim saçlarım çok dökülüyor. O yüzden gerçekten her gün neredeyse süpürüyorum evi. Açık renk parke pişmanlıktır. Neden ki ya? En güzel ceviz rengi falan parkeler muazzam olur. Bu tarz böyle küçük evlerde genellikle açık kullanıyorlar aslında boğmasın diye. <gasps> Ben galiba biraz yaktım. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bunları bence başka bir tabağa alayım. O kadar güzel kokuyor ki. Oh. Şimdi yarım saatim dolsun, devam edeceğim. Yaklaşık 15 dakika kaldı dolaptan almam için. Şu an çok acıktım. Şimdi granolamı da alıp birazcık yoğurt koyuyorum tabağıma. Ben bir kaşık koyacağım. Çok koymak istemiyorum. Şöyle tabağıma yerleştiriyorum. Küçük tabak aldım zaten. Şunun kıvamı çok güzel. Bundan bir kaşık kaseme koydum. Biraz granola.
Mahvettim buraları. Son olarak fıstık ezmesi ve muzlarımı da koyup size de göstereceğim. Leziz görünüyor. Biraz karıştırıyorum. Tadı ortaya çıksın. Bence muzu öyle yapmak mükemmel olmuş. Mükemmel. Ama meyveli yoğurt daha iyi olur buna. Böyle biraz dondurulmuş meyveyle bızlayıp yapsak mükemmel olur. Böyle de güzel bu arada. Sevgili arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun burasına kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.